Kalbin emniyeti, iffet. Evi ev yapan, kilit tutan kapısıdır. Yoksa böyle bir kapı, ne içeride ne dışarıda emniyet bulamaz insan. Endişeler büyütür kalbinde, korumasız, savunmasız kalır. Halbuki içeri girer sürgüler, dışarı çıkar sürgülerse ancak o zaman sükûnet bulur. Emniyet için tedbiri kuşanmak gereklidir zira. Tam tersi, kapıyı ardına kadar açıp evden ırak gitmek, akla ziyandır. Kendini bilen, kendini bulan, kendinde birinden beklenen, evin içindeyken de dışındayken de kapıyı gerektiği şekilde amacına matuf kullanmasıdır. Bir de kalbe ziyan haller vardır. Kalbin kilitlerini kırmak gibi. Kilit tutmaz bir kalp, kendinden eder insanı. Ne kendine huzurdur, ne kendinden gayrısına. Kalbin kilidi olan iffet, sekinet sebebidir oysa. Kalbine sahip olan, kalbini koruyan, sağlam adımlarla selamete yürür. İnsan nasıl evini, evinin ahalisini korursa, kalbinin temiz olan duygularını koruyup kollamalı, nefsin oyunlarına kilit kırdırmamalı, gaflet içinde zaaflara yol almamalıdır. Edep bir tac imiş nuri hüdadan, giy o tacı, emin ol her beladan dizeleri, eman veren yolun, edep tacını giyip, kalbini emniyete alanların yolu olduğunu ne de güzel anlatır. Kilit tutmaz duyguların davetçisi olan koca bir girdap dönerken, çetin yollarda iffetiyle selamete kavuşmuş Hazreti Yusuf'unki gibi dünyamızı güzel kılacak kıssalara ne çok ihtiyacımız var. Andolsun ki Yusuf ve kardeşlerinde hakikati arayıp soranlar için nice ibretler vardır. Yusuf Suresi yedinci Ayet. Yusuf Aleyhisselam'ın bize mesajı çok açıktır. Yusuf baştan aşağı iffet olduktan sonra, Züleyha baştan aşağı afet olsa ne yazar diyerek şair, adeta özet geçmiştir bu hayatı. Baştan aşağı iffet olmak ancak Allah korkusuyla açıklanabilir. Bir insana bu denli direnme gücü, irade mukavemeti veren ancak Allah'la olma halidir. Mehmet Akif'in de dediği gibi, ne irfandır veren ahlaka yükseklik, ne vicdandır. Fazilet hissi insanda Allah korkusundandır. Ne toplum baskısı, ne korku, ne çıkarlar, hiçbir güç insanı nefsinin önünde bu denli vakarlı kılamaz. Canavara dönüşen nefse, ancak fıtratın tertemiz leke değmemiş iffet duygusuyla diz çöktürülebilir. Bu mukavemeti sağlayan haya duygusu, Rabbimizin insanın fıtratının derinliklerine yerleştirdiği en dirençli duygudur ama bir o kadar da kırılgan. Kapısı bir kez zorlanmış evin kilidi tutmaz, Yavuz hırsızlara davetiye çıkarır. Testi bir kez kırıldı mı içinden sızdırmaya başlar. Göz görür, kulak duyar ve dahi diğer bütün azalar işini görür.
Duyuların duygulara dönüştüğü yerde tertemiz kalabilmek için dokunduğu his mühimdir. Af kapsamını aşmayacak şekilde bakmak, duymak, kabahatli sahalarda azaları israf etmemektir bu duyguyu koruyacak olan. O yüzden Rabbimiz, mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, ırzlarını korusunlar. Bu davranış onlar için daha nezihtir. Şüphe yok ki Allah onların yaptıklarından hakkıyla haberdardır. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, ırzlarını korusunlar buyurmuştur. Mümin erkekler ve mümin kadınlar, iffetsiz sonuçlar doğuracak her iradi hareketten mesuldürler. Adım adım sonuca giden bu yolda ilk adımlar çok önemlidir. Merdivenin son basamağı için ilk basamak başlangıçtır. Başı olmayan işin sonu olmaz. Başı varsa sonu da gelir. Kabahatli olabilecek ilk hareket mesuliyet giydirir. Bu nedenle iffetin muhafazası topyekûn bir nizam bulma hareketidir. Sözde, özde, gözde ölçüyü bulmak, dengeyi korumak gerekir. Azaları ilk basamaktan itibaren haramdan sakındıran Rabbimiz, bizi sanılanın aksine bir yoksunluğa, bir tutsaklığa değil, helal olanı, temiz olanı daha çok zevk etmeye davet eder. Helali meşkettikçe haram daire gözde küçülür, gönülde küçülür. Helale olan arzu artar. Harama olan meyilse helal daireyi daraltır. Sezai Karakoç'un ifadesiyle özgürlüğün bedeli, özgürlüğü yitirmeyi göze almaktır. Özgürlük sanılan her sınırı olmayan hareketin bedeli ağır bir mahrumiyet getirir. Huzuru, itibarı, emniyeti, her şeyden öte, öteler için hazırlanan azığı siler süpürür. İnsan bugün iffet gömleğini giymeye, Yusuf'un iffetini kuşanmaya, Allah için Allah'la olmaya hiçbir şeye olmadığı kadar muhtaç. Çünkü haya hayattır. İffet ve hayanın olmadığı yerde hayattan bahsetmek mümkün değildir. İnsanı ayakta vakarla dimdik tutan hayasıdır. Afif bir hayat için kapıyı emniyette tutmanın anahtarıysa, her daim Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği istiyorum diyerek Rabbimizin inayetine talip olmaktır.